Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve iznada rabbuke Musa en i'til kavme zalimin. Hani bir vakit Rabbin Musa'ya şöyle nida etmişti. O zalim topluluğa gidin. Bu ve iz mef'ulun bihi mef'ulun bihidir. Yani uzkur iz. Yani burada demek mahsuf bir uzkurun mef'ulun bihisidir. Yani o vakti hatırla. Evet, yani uzkur iz nada, yani da'a rabbuke Musa. Eni iti buradaki en, eni tefsiriyedir. O yüzden en bir mana ey dedi. Çünkü bu e, nadada e, ne vardır? Kavul maddesi vardır. El kavme zalimin. Ez zalimine enfusahum bil küfri. Küfür sebebiyle nefislerine zulmeden topluluğa git. Ve Beni İsrail'e bil isti'abadi. Beni İsrail'e de köleleştirmek suretiyle zulmetmiş. Ve zebhil evlat, yeni doğan çocukları katletmekle onlara zulmetmişler. Seccele aleyhim bi zulmi. Yüce Allah onlara zulm, zulüm ile ne yaptı? Hükmetti. Seccele tescilledi yani. Zulmü onların üzerine tescilledi yani. Bunlar zalimdiler yani. Böyle hüküm koydu. Sümme atefe kavme firavun. Kavme zalimin, kavme firavun. Demek ki o zalim topluluk kimdir? Firavun'un topluluğudur. Firavun'un kavmidir. Sümme atefe kavme firavun aleyhim atfel beyan. Atf beyan olarak açıklıyor yani. O zalim topluluk kimlerdir? Firavun'un topluluğudur. Keenne ma'na el kavme zalimin ve tercemetehu kavme firavun. Sanki böyledir yani. Onun tercümesi budur yani. İkisi aynıdır. Aynı şeyi ifade ediyor. Ve kennehuma ibaretani ta'takibani ala muadden vahidin. Bu el kavme zalimin ile el kavme firavun sanki iki ibaredir. Tek bir mana üzerine ne yapar? Nöbetleşe gelir. Yani ikisi aynı mana ifade eder. O zalim topluluk, ha zalim topluluk demişsin, ha Firavun'un e, topluluğu demişsin. Aynısıdır. Yani Firavun'un topluluğu kavmi dediğin zaman o zalim topluluk akla gelir. İkisi aynı şeyi ifade ediyor. <clears throat> Ela yettekûn. Ey ne demek? İ'tihim zaciren. Onlara gidin böyle zaciren, onları yapmış olduğu zulümlerden zaciren men ettiğiniz halde. Fakat âne lehum en yettekû. Yani ane yani vakti gelmiş. Sizin Allah'tan korkma vaktiniz gelmiş. Ane gelmek, bir şeyin vaktinin gelmesi. Elem ye'ni lillezine ane ye'ni. Ane fiildir. Ye'ni e, muzarisidir. Hani hadis suresinde elem ye'ni lillezine amenu en tehşâ kulubum li zikrillah. Yani vakti gelmedi mi iman edenin kalplerinin Allah'ın zikrinden kalplerinin böyle ne olması, e, ürpermesi. Ve hiye kelimetu hassin ve iğram. Bu ela has yani teşvik kelimesidir. Yani yani korkun yani. Ona teşvik ediyor. Has demek yani teşvik etmek. İgra da aynı manadır. Has, igra aynı mana ifade eder. Teşvik etmek bir şey. Ve yahtemil ve la yettekûn ennehu halun mined-damir fi zalimin. Ey ne demek? Yani yazimuna gayre muttakin Allah'a ikabehu. Evet. Bu vav e, yanlıştır. Bu vav olmayacak. Yani gayre muttakin Allah'a da ikabe ve ikab muttakinin nedir? İsmi failin mef'uludur. Evet. Şu nuskadan teyit edelim inşallah. <clears throat> Evet. Keşşaf'ın ibaresi ne bakacağız? Burada da aynısı yazıyor. Evet, Keşşaf'ın, bu da Keşşaf T V haşiyesiyle beraber olan. Tabi diğerine de mana yapabiliriz. Ama buradan da bir teyit edelim. Bunun ibaresi nasıl, ona göre bir mana yapabiliriz. Evet, nerede? Evet, ela yettekun. Burada terkibini yapıyor mu?
Evet, Keşşaf'ın ibaresi böyle. Seccel aleyhim bizulmi bi en kaddemel kavme zalimine sümme atafahum aleyhim atfel beyan keenne ma'nel kavmi ezzalimine ve tercemetu kavmu firavun ve kenema ibaretani te'takibane ala muedden vahidin. Bak aynı Keşşaf'tan almış e, Nesefi. Genelde hani hep ondan naklediyor. Evet. O terkip de belki oradan almıştır. Ona bakıyorum. Evet. Ve yahtemel en yekuna la yettekun hala minedanu fi zalimine ey yezlimine gayre muttakin Allah ve ikabahum. Evet. O zaman bu vav atıftır Allah lafzı üzerine. Yani Allah ve Allah'ın azabından e, korkma, korkmayan o manada takva. Sakınmayan yani. Allah'ın azabından sakınmaz mısınız? Allah'tan ve Allah'ın azabından sakınmaz mısınız? Evet öyle mana yapalım. Yazlimuna gayre muttakin Allah'a ve ikabehu ve bu ikab da bu Allah lafzı üzerine atıftır. Yani onlar zulmediyorlardı. Allah'tan korkmadan, korkmaksızın yani Allah'tan korkmadıkları halde ve Allah'ın azabından korkmadıkları halde insanlara zulmediyorlardı. E peki Hemze niye buraya gelmiş? فَاُدْخِلَتْ hemze inkar alel hal. Yani bu diyor caizdir. Bu hemze inkar e, hal üzere gelebilir. Evet. Kala Rabbi inni ehâfu en yükezzibun. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ben onların beni yalanlamasından korkuyorum. Bu şimdi korkuyu açıklayacak. Korku nedir? El havfu gammun, öyle bir keder, üzüntü ki yelhakul insan li emrin seyaka'u. İleride başına gelecek bir işten dolayı insana e, lahik olan, arız olan bir üzüntüdür yani. Kişi biliyor ki başına bir iş gelecek, başına bir iş gelecek. Bunu düşündüğünden dolayı ona bir üzüntü kaplıyor kendisini. En yükezibun. Ve yadiku sadri. Ben diyor göğsüm de daralıyor. Bir tekzim iyyaya. Beni yalanlamalarından dolayı göğsüm daralır. Bu müstennefun. Evet. Ya kala Rabbi inne khafin kezim ve yadiku ya müstenneftir. Efendim ev atfun ala ehafu ya da ehafu üzerine atıftır. O zaman haber oluyor. Yani inni ehafu ve yadiku. İnnenin haberi olur.
Ve la yentaliku lisani bi en taglibenil hamiyetu ala ma ara minel muhal. <clears throat> Diyor o olumsuz şeyleri görmem, gördüm, görmem üzere bana beni kaplayacak o hamiyetten dolayı, o izzet-ü nefsten dolayı ben lisanım da yani o kadar beni hamiyet kaplıyor ki, bürüyor ki artık dilim bile ne olmuyor, e, çözülmüyor yani. Bir de ve esma minel cidal. Bu işittiğim bu mücadeleden dolayı artık e, dilim bile çözülmüyor. O kadar ki beni sinir basıyor yani. Ve binasbihima Yakup, şimdi Yakup şöyle okumuş. Ve yadika sadri ve la yantalika lisani. Bu şekilde okumuş. E peki bu şekilde okusak nasıl i'rab yaparız? Merfu okuduğumuza göre innenin haberidir. E peki mensup okusa bu yadika ve la yantalika, onun için söylüyor. Ve binasbihima Yakub atfen ala yükezzibun. Bak. İnni ahafu en en geliyor. En yükezzibun. Evet. E, en gelince o zaman ve la en yan, en yantalika lisani ve la en yadika yani ve, ve en yadika sadri. Evet. Şimdi fel havfu mutaallikun bihazi selaseti ala haza takdir. Ee, şimdi bu nasb okuduğumuz zaman yani ve yadika sadri ve la yantalika lisani okuduğumuz zaman bu korku, yani inni ahafu burada bir korku vardı ya, diyor bu üçüne birden taalluk ediyor. Bundan korkuyorum. Göğsümün daralmasından korkuyorum. Bir de lisanımın tutukluğundan korkuyorum bak. İnni ahafu en dediğim zaman en yükezibun, bu yedi kadar en üzerine atfed, bu yükezib üzerine atfettiğim zaman bu korku üçüne birden taalluk eder. Ve bit tekzibi vahdehu bi takdir rafi. Ama raf okusak inni ahafu en yükezzibun ve yediku sadri ve la yenteliku lisan, bu merfu okuduğumuz zaman bu korku sadece bu yalanlamaya ne yapar? E, taalluk eder. Evet. Yani inni ahafu en yükezzibun. Bak raf okuduğumuz zaman e, tek e, bu şeye ne oluyor? E, taalluk ediyor. O zaman ve yediku sadri ondan sonra ve la yentaliku lisan müstenef oluyor. O yüzden burada müstenef dedi ya, müstenef. Yani o başka bir hani ve yediku ya Rabbi benim e, göğsüm daralır, dilim şey yapar. Evet. Dilim gitmez. E demek ki bu önceden var. Ama yalanlama yalanlamadan korkuyor. Ama göğsün daralması var.
Evet. Ve e, lisanının tutukluğu var demek ki bu kıraata göre. Var. Ama e, nasıl okusak bu üçünden korkuyor. Ya Rabbi tamam sen beni e, Firavun'a gönderiyorsun. Emrin başım üstüne. Fakat yine bu durum da var. Yani beni yalanlarlar. Ondan sonra e, dilimde e, tutulur. Göğsümde daralır. O yüzden bu bir temhittir. Yani beni e, kardeşimi gönder. Ona bir temhittir. Bir giriştir yani. Bundan dolayı bak fersil ila Harun. Evet. Madem öyle feersil ila Harun. Ey ersil ileyhi Cibril vec'alhu nebiyen. Yani ona Cibril'i gönder. Yani ondan da risalet ver. Ondan nebi yap. Yu'inuneni e, ala risaleti. Bana risaletimde, davetimde yardım etsin. Yoksa ya Rabbi ben e, tek başıma onlarla e, mücadele etmemde sıkıntı olur. Evet. Ve kana Harun bi Mısra hine bu'ise Musa nebiyen bi Şam. Musa Aleyhisselam e, Şam'a nebi olarak gönderildiğinde Harun da Mısır'daydı. Ve lem yekun hazal iltimas min Musa tevakkufen fil imtisali. Evet. Şimdi biri diyebilir ki ya Cenab-ı Allah zaten dedi ona şu ayete, ayete bakalım. Allah Teala dedi ki eni etil kavme zalimin kavme firavun ela yettekun. Ya Musa o zalim topluluğa git. Yani o zalim topluluğa Firavun'un Firavun'un Firavun ve Firavun'un beraberindekilere git ve e, onlara tebliğ et. Nedir bu? Hani Musa Aleyhisselam dedi ya kala Rabbi inni ahâfu, bu bir mazeret değil diyor. Yani Allah'ın emrine e, tutunmamam değil yani. Onu şimdi onu açıklayacak. Biri sanki öyle derse diyor ki veleyse velem yekun hazal iltimas min Musa. Musa'dan olan bu iltimas, bu istek, yani bir şey istedi, iltimas. Allah'tan bir şeyler istedi. Yani dedi ki ya Rabbi işte Harun'u gönder. Bu efendim tevakkufen fil imtisal. Allah'ın emrinde bir duraklama değildir yani. Belki Hazreti Musa Allah'ın emrini kabul etmiştir. Ama bunu istiyor. Bel ve leyse haza ve lem yekun haza iltimasu tevakkufan bel iltimasu avnin fi tebliğ risaleti.
Yani Risale'yi tebliğ etmekte bir yardım isteğidir yani. Evet. İltimas istek manasında. Bir de ve temhidul uzri fil iltimasi, bu istekteki de özrü ne yapıyor? Temhid ediyor. Evet. Hani diyor ya, beni yalanlamalarından korkuyorum, dilim aç, açılmaz, göğsüm daralır. Yani bunlar hep o e, Harun'u peygamber göndermeye bir giriştir yani. Ve temhidul uzri fil iltimas. Bu istekteki özrü ne yapıyor? Bir giriştir. El mu'ini, o iltimas ki el mu'ini ala tenfizil emri. O emri yerine getirme yardımcı olacak bir istek. Ya demek ki Harun'u bana benimle beraber peygamber olarak gönderirsen bu risalet görevimi yapmamda bana yardımcı olur. O manada yani. Yoksa Hazreti Musa yapmam demiyor. Yani yapmama bir mazeret beyan etmiyor. Çünkü Hazreti Musa ulul azim peygamberlerdendir. Nasıl Allah'ın emrine tevakkuf edecek? Hemen duraksayacak, yapmayacak. Hayır, öyle değil. Belki diyor o risaleti tebliğ etmekte bir giriş yapıyor. Hani dedi ya, Ya Rabbi dedi benim e, beni yalan, yalanlamalarından korkarım, gitmiyorum demiyor yani. Beni yalanlarla o yüzden ben gitmem, öyle bir şey yok. Bak. İn yahaf en yukezzibun ve yadiku sadri ve la yenteliku lisani fe ersil ila Harun. Bak buna bir giriştir. Şu fe ersil ila Harun'a bunlar bir giriştir. En yukezzibun ve yadiku sadri ve la yenteliku lisani. Bunlar e, Hazreti Musa'nın Yüce Allah'ın emrine karşı duraksadığını ifade etmez. Belki buna bir giriştir ki buna bir giriştir. O risaleti tebliğ etmeye e, nedir? E, kendisine yardımcı olsun diye, risaleti tebliğ etmede kendisine yardımcı olsun diye Hazreti Musa'da peygamberlik versin, buna bir giriş yapıyor. Ve kefa bi talabil avni delilen ala tekabbuli. Evet. E zaten diyor fe ersile Harun. Ya bu yeter diyor. Delil olarak yani Hazreti Musa'nın Cenab-ı Allah'ın bu emrini kabul etmesine delil olarak bu e, yardımcıyı talep etmesi yeterlidir. Yani baktı fersile Harun. E demek ki kabul etmiş. La ala taalluli. Del ki delilen ala taalluli. Fersile Harun yani o mazerete yapmamaya bir e, delil teşkil etmez diyor. Hani sen birisine dersin ki falan kişiye git, onu zulmünden men et. Adam dese ya ben korkarım şu bu, yani demek ki bir isteksiz, gönülsüz, yani yapmak istemiyor. Ama burada öyle değildir. Hazreti Musa bu şekil düşünmüyor. Ya Rabbi tamam diyor, ben bu işi yaparım ama e, benim dilimde bir sıkıntı var, göğsümde daralıyor, beni yalanlarlar. Tek başıma belki beni alt edebilirler. Harun benden daha fasih. Zaten Taha suresinde diyor ki onun o benden daha fasihtir. Kasas suresinde okumuştuk. Huve efsahu min lisanen diyordu. Hani orada Kasas suresini okuduk. O benden daha fasih konuşur ve biz onları daha alt ederiz yani. Ya Rabbi yardımcı olur bana.
İnşallah anlaşıldı. وَلَهُمْ عَلَيَّ زَنْبٌ فَأَخَافُ اَنْ يَقْتُلُونَ. Buradaki zemten murat e, tebi'atu zembin bi katlil kıptiyi. Kıptiyi öldürme sebebiyle benim bir e, günah e, aslında tebiat sorumluluktur. Bir işi yapmaktan hasıl olan sorumluluk. Yani mesela buradaki diyet olabilir, öldürme kısas olabilir. Bunlara tabiat denir. Ya Rabbi tabi e, onlara göre zemptir yani. Ve lehum aleyye zembun. Yani yoksa burada şey yani burada Hazreti Musa günahın olduğunu ne yapmıyor? E, ikrar etmiyor. O manada değil. Zaten söyleyecek şimdi. Diyecek ki bazı e, şeylerde mesela Kadı Beydavi'de diyor ki ala zamihim, onların zamına göre. Ey tabiatü zembin bi katil Kıpti, Kıpti'yi öldürme sebebiyle e, bir günah e, yükümlülüğü, sorumluluğu da var bende. Fehuzifel mudafu, o zaman buradaki tabiat ve lehum aleyye tabiat zembin. Mudaf hani tabiattır. Bu hazfedildi. Ev ya da müşakelet cihetinden zemb denilmiş diyor. Summiye tabiatü zembi zemben. Evet. Yani o da müşakelettir. Kema yusemma cezâ'u seyyeti seyyeten. Evet. O diyor ve, cez, ve cezâ'u seyyetin seyyetin demiş Yüce Allah. Aslında ve cezâ'u seyyetin cezâ'u seyyetindir. Ama müşakeletten dolayı bazen böyle istimal edilir. Bunu Neml suresinde açıklamıştık. Oraya bakabilirsiniz. Fe ahâfen yaktulun. Ey yaktuluni bihi, yani bi katil kıptiyi e, kısasen. Kısas cihetinden ben e, nasıl ki Kıpti'yi öldürmüşüm, onun yerine beni de e, kısas olarak öldürmelerinden korkarım. Ve leysa za taallun eyden. Yani bu da bir velem aleyhi zemme fahme, bu da bir mazeret Hazreti Musa üretmiyor. Yani peygamberliği, yani risalet görevini yapmamak için bir mazeret değildir. Peki nedir? Bel istidfa'un lil beliyetil mutevakki'ati. Vaki olacak o efendim e, belayı ne yapmaktır? Yani kendi def, def, def etmeyi talep etmektir. Ya Rabbi böyle bir şey de var yani. Ne yapayım yani? Bana yardımcı ol. Ve farakun korkudur. İstifam ve farak korkmak. Korkudur. Neden? Min en yuktele kable eda risaleti. Daha risalet görevini eda etmeden, öldürmeden korkuyorum ya Rabbi. Tamam, sen bana risalet görevini verdin. Fakat onların zamana göre ben bir günah işlemişim. Halbuki günah değildi. Yani belki kasti bir şey yoktu orada. Bundan dolayı beni öldürebilirler ve ben de risalet görevini yapamam. Bu da var yani ya Rabbi. Ne yapayım? Zaten Allah Teala cevabında diyecek. Kâle kella.
Veliza vaada bil kelayeti. Bak zaten kâle kelle fezaba inne ma'akum mustemi'un. Kelat yani muhafazayı Cenab-ı Allah. Kelat yani korumayı ona vaat etti Musa Aleyhisselam'a. Bundan dolayı. Bir de ve def'a bi kelimeti raf'i. Bak kella. Bunu da vaat et, e, bu kella demek suresiyle de yani bu e, şeyden, bu korkudan Cenab-ı Allah onu ne yaptı? Emin e, sözünü verdi. Ve cema'a lehu'l isticabeteyni ma'an fi kavl bak. Kel kâle kella fezaba bi ayetine inne ma'akum mustemi'un. Bak iki tane icabet. Kella demekle seni hayır öldüremezler. İnne ma'akum mustemi'un demekle de e, sana yardımcı olacağım. Yani risalet görevini yapacaksın, yerine getireceksin. لِأَنَّهُ اسْتَدْفَعَهُ بَلَاءَهُمْ. Bak çünkü Cenab-ı Allah onlara o başına gelecek belalardan onları ne yaptı? Muhafaza etti. فَوَعَدَهُ اللّٰهُ الدَّفْعَ. Cenab-ı Allah o belayı def etmeyi Hazreti Musa vaat etti. Ee, nasıl def edecek? بِرَدْعِهِ عَنِ الْخَوْفِ. Onu havftan böyle men ederek yani. Kâle kelle yani korkma. Bir de وَالْتَمَسَ مِنْهُ رِسَالَةَ أَخِيهِ. Evet. Bir de dedi bak izheba. Kardeşinden de ne yaptı? Ee, Risale, e, Risalet ahihi. Ondan dedi ki kardeşin de ne yapsın? Seninle beraber risalet görevini getirsin bak. Demek ki feersil ila Harun, Cenab-ı Allah buna da icabet etti. Dedi ki ya Rabbi Musa'yı Harun, e, Harun'u da bana benimle beraber peygamber gönder. Allah bunu da kabul etti. İşte icabet etti yani. Feecabe kal izheba. Bak iki tesniye. Demedi izheb, izheba sen ve Harun. E cealtuhu rasulen ma'ake. Ne demek? Onu seninle beraber peygamber kıldım. Demek ki e, feersil Harun'a da icabet etmiş oldu. Hem feehaf en yaktulun. Ona icabet etti. Kâle kella. Bak buna icabet etti. Kella hayır seni öldüremeyecekler. O belayı musibeti senden def ettim. Sana dokunamazlar. Bir de izhaba. Kardeşini de peygamber olarak gönderdi. Peki bu fezhaba nereye atıftır? Fezhaba ve utife fezhaba alel fi'li lezi. Bak şu fezhaba şuradır. Fezhaba kavli izhaba ey cealtu rasulen ma'ake fezhaba. Buna mutalak. Ve utife fezhaba alel fi'li lezi yedullu aleyh kella. Bu kella ne delalet ediyor? Kenne kil irtedi' ya Musa. Bu irtedi fi'line atıftır. Yani bu amma tezunnu, bu zannettiğin şeyden vazgeç yani. Men ol. Yani böyle şekil e, düşünme. Yani seni öldüremeyecekler. Bu seni öldürme düşüncesinden vazgeç. Fezheb ente ve Harun. Sen ve Harun bir ayatına, ayetlerimle beraber ma ayatına bu ba istishab mulabeset manasında.
Bu ayette nedir? Ve yel yedu vel asa ve gayru zalik. İnna ma'akum yani ma'akuma ma'akum yani burada cem getirmiş. Halbuki Musa ve Harun'dur. Yani ma'akuma bil avni ve nusreti. Sizinle yardım ve avn nusret aynıdır. Yardımla beraber, yardım etmek suretiyle sizinle beraberim yani. Korkmayın. Ee, bazı ayette esma'u ve era. Yani sizi işitiyorum ve sizi görüyorum yani. Korkmayın. Gözümün önündesiniz yani Yüce Allah diyor. Korumam altındasınız. Bu cihetten sizinle beraber. Ve men ve ma'a men ursiltuma ileyhi bil ilmi vel kudreti. Yani ilim ve kudretle beraber evet e, sizinle beraberim yani. Ursiltuma yani Firavun'u kas. Ursiltuma ileyhi ve ma'a men bil ilmi vel kudreti. Yani ilim ve kudretimle de onu görüyorum yani. Yani Firavun. Ma'akuma buradaki ma'akuma yani sen ve Harun yani ikinizle beraberim. Yani size yardım etme suretiyle sizinle beraberim. Ve ma ve ma'a men ursiltum ileyhi. Men burada Firavun'dan ibarettir. Ki ona gönderildiniz. Yani o gönderildiğiniz kişiyle de de yani onu bilmek, ona güç yetirmek sebebiyle de yani hepinizden beraberim yani hiç korkmayın. Müstemi'un. Bu haberun li inne. Dedi ya burada. İnna ma'akum mustemi'un. Ve ma'akum nedir? Lağun. Zarf-ı lağdır. Ev huma haberen. Bu ma'akum mustemi'un ikisi bir haberdir. Ey sami'une e, yani ne demek mustemi'un? Sami'undur. Fel istima'u fi gayri haza yani bu yerin dışında istima nasıl kullanılır? El istigâ'u listima'i. İşitmek için kulak vermek. Haşa bu Allah'a muhal olduğundan dolayı sami'un diye tefsir etti burada. Ey sami'un. Halbuki bu ayetin dışındaki e, istema'a fiili geçen bu fiiller e, kulak vermek manasındadır. Festemi' lima yuha ileyke bak. Kulak ver yani. Yukal istema'a ila hadisihi ey esga ileyhi. Ona kulak verdi yani. Ve la yecuzu hamluha huna ala zalik. E, zaten biz dedik ya burada bu esga ileyhi kulak vermeye hamledilmek caiz değildir. Çünkü Cenab-ı Allah haşa bir şeye kulak vermez. Evet. Fahumile ala sema'i burada caiz olmadığından dolayı burada sema. Bak ne dedik? Sami'un dedik. Evet.
Tabi Yüce Allah en doğrusunu Yüce Allah bilir tabi buradaki e, mustemi'un, burada Cenab-ı Allah neyi kastetmiş? Yani ben bana zahir olan, yani gene Allah bilir. Yani bu bir düşüncedir, görüştür. Bu istema fiilinde yani böyle bir aşırı bir ihtimam var yani. Mustemi'un. Yani istema'a, insan istema'a fiilini kullandığı zaman bir şey aşırı e, böyle bir şey aşırı böyle e, istekli bir şey dinlediğinden dolayı mustemi'un denilir. Burada da Cenab-ı Allah mübalağadan dolayı mustemi'un demiştir. Yani o kadar ki Cenab-ı Allah onlara ihtimam etmiş ki mustemi'un demiş. Yani hiç korkmayın, ben e, sizi işitirim yani. Hiç bundan şüpheniz olmasın manasında. Tabi bunu hiçbir tefsirde bunu söylemiyorlar. Ben bana öyle zahir oldu. Çünkü e, şeytanlar da e, gökten e, bir şey dinledikleri zaman çok hevesler, böyle çok hırslılar. İstema diyorlar. E, e burada da Cenab-ı Allah e, o kadar ki Hazreti Musa ve Harun hani bu duruma o kadar onları o kadar korumaya şey ki e, ihtimam ediyor ki o yüzden mustami'un demiş yani. Yani Yüce Allah hakikatini Yüce Allah bilir. Yani bunlar görüşlerdir tabi. on altıncı ayete kalalım ve ahir davana enelhamdülillah rabbil alemin.